Size merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft bölüm 3'ten hepinize merhaba. Oha, yağmur yağmaya başladı.
Gel yatalım o zaman. Gel.
Yatamayız ki kanka. Evet arkadaşlar, bugün 3. bölümden hepinize merhaba.
O zaman kanka ya keşke bir şeyimiz olsa. Farm. Neyse oğlum, Wither Feeder çek. Farmımız olsa büyürdü de. Bekle, ben tavuklarıma bakacağım. Nasıl olmuşlar?
Ziya azıcık gelişmiş tavuk falan yapmış.
Büyü.
Kanka çit bence farklı bir şekilde yapılıyor.
Oğlum, tavuk falan yapmadım lan, ne uyduruyorsun? Sadece şunu yaptım. Bir tane tavuğum var.
Tamam işte burayı yapmışsın işte <laughs> Allah Allah. Aa kanka sana bir tane tohum vereyim.
Hmm. Gerek yok, bende 10 tane tohumum var benim.
<laughs> Kanka çiftleştir.
Adına iyi.
Kanka çiftleştir.
Kanka bir tohumla nasıl çiftleştireyim ya?
10 tane varsa.
Oğlum dur, daha çiftleştiririz. Bir şey olmaz. Gel, bizim bir farma ihtiyacımız var.
Şey buğday farmı mı?
Yani şey, farmımız olsun, yemek, havuç falan bulursak.
Ben sütü içtim bile.
Lan
<laughs>
ben sütü içtim. Aa,
Ben like şelalesini alacağım.
hayır alma alma. Yerdeki denizdeki suyu al oğlum. Oğlum nasıl ay şelalesi?
Tamam, denizdeki suyu aldım.
Upuzun maşallah.
<laughs> Harbiden lan. Çok garip değil mi?
Şelale gibi oğlum.
Harbi şelale gibi lan harbi.
Şelale gibi.
Şelale zaten.
Evet. Ben burayı keşfettim. Burada bayağı bir şey kestim. Tavuk, inek kestim. Bayağı yemeğim var benim.
O zaman kanka sen ne yap biliyor musun? Ben tarla işini yapayım. Sen de öküz gibi tohum bul.
Kanka tohum bulması kolay da.
Sonra bana tarlada yardım edersin oğlum. Sen tohum bula dur şu an. Ben kendime bir çapa yapayım.
Bir de köy lazım. Tohumu geç. Köy lazım.
Bayağı ilerlere gitsek mi?
Hayır ama gitmek için evimizi toplayıp gidelim.
Bence evimizi yıkalım. Bayağı yolculuğa çıkalım.
Ve eğer gece olursa yolda şöyle kendimizi bir yere hapseder, orada uyuyup tekrar uyanırız.
O sandığın içi çok dolu.
Şey yapalım. Köye taşınalım. Ne?
Kanka kendimize özgü ev yapalım da.
Yok be. Ya da köye yapalım kanka evimizi. Köyde olsun evimiz.
Köyün yakınlarında olabilir mesela.
Evet.
O zaman ben crafting'imizi aldım.
Öyle daha şey olur.
Meşalemizi aldım. Şu yatakları alayım. Yataklar bende.
Sen al. Hatta farmı da oraya yapalım ya. Boş ver şu an farm yapmayı.
Ben sandıktan alabildiğimi alıyorum. Şöyle şunları alayım. Crafting'i birleştireyim.
Oha, burası bayağı çimlik.
Şunu alayım. Şunu alayım. Azıcık bunları alayım.
Burada.
Kanka gel sandıktan biraz da sen bir şeyler al.
Dur oğlum.
Taşlar da dursun ya. Sonra kullanırız belki.
Ha, sandıkta tohum vardı, onları al.
Aldım. Gel daha fazla taşıyamam ben. Doldu envanterim.
Tamamdır. Bekle.
Şu meşaleyi alayım.
Burada bayağı yumurta var. Ben bunları alayım.
Sen tavuklarına görüşürüz de gidelim. <laughs>
Tamam. Geldim sana.
Oha görünmezsin.
Ne diyorsun oğlum? Öyle bir şey yok.
Neredesin, görünmezsin.
Kanka salak mısın ya?
Vur bana. Oha. Yemin ederim görünmezsin.
Aynen kardeşim, Aras Kartlı inandı.
Allah. Ah lan geldin. Ah.
Tabii. <laughs>
Daha demin görünmezdin.
Gel gel. Ne tarafa doğru gideceğiz?
Bilmem.
Ben çok yemek zenginiyim.
Bende biraz var.
Bende çok var. Evet, tavuklarım. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Canlarım, canlarım.
Al çık.
<laughs> Gerek yok oğlum. Taşları alayım da. Lazım olur belki. Hepsini almayacağım şöyle. Hadi gidelim.
Ne tarafa gidelim? Gel şu dağın oralara gidelim.
Ay burada çiğ tavuk eti var. Tavuklarım, tavuklarım.
<laughs>
Ne diyeceğiz?
Aa burada da çiğ tavuk eti var lan.
Ben attım oğlum hepsini. Bende gerek yok.
Oy MLG.
Ben yemek zenginiyim.
Gel gidiyoruz.
Aa tohum.
Köy bulana kadar devam.
Gece oluyordur. Burada uyuyalım. Yataklar sende mi? Gel gel, bize kum lazım değil. Huş ağacı fidan lazım değil. Tamam mı? Kömür, deri. Açık gri yün lazım değil.
Yat yat.
Çürük et lazım değil. Yatkisi. Go. Oğlum bana yatağımı ver lan.
Dur ben de üstümdeki boş eşyaları atayım. Örümcek gözlerini at. Bunu at. Bunu at.
Sen öl.
Bunu at.
Kanka benim demir kazmam kırılmak üzere. Demirleri versene. Demir ve odun versene bana.
Şunları al. Şundan da azıcık vereyim. Şöyle bir de gelincik.
Kanka 30 tane demirimiz vardı. Ne oldu?
Üstümde.
Böyle.
Kanka hepsini ne yapacaksın ya?
Sen ne yapacaksın lan?
Ben hiçbir şey yapmayacağım.
Ben de hiçbir şey yapmayacağım.
Çakal. Neredesin?
Kanka o dağdan aşağı indim. Gidiyorum, yürüyorum.
Senin hangi dağ? Oy. Vallahi lan neredesin?
Ne bileyim oğlum, ben ormanlığa geldim, yürüyorum ormanın içi.
Ha gördüm seni, gördüm. Denizde bir yolculuk mu yapsak lan?
Yerin içini gene görüyorum.
Ben de görüyorum. Daha yeni ağacın içini gördüm. Ay odunların içini gördüm. Öf. MLC.
Kanka köy bulana kadar devam ki.
Ne yapalım? Ama nereye doğru gideceğiz kanka? F3'e basayım. Kanka şu an 300'deyiz.
Arkadaşlar biz köy bulana kadar ilerleyelim. Değişik bir yer bulduğumuzda videoyu açarız.
Biz 20
Evet arkadaşlar, biz uzun süredir yürüyoruz. 5 saat falan oldu herhalde. <laughs> Anca böyle düzlük bir alan bulabildik sadece. Ya 2 tane bulduk bundan da köy bulamadık. Bayağıdır arıyoruz. Yok. Yani eski sürümlerde köy bulmak çile abi. Eğer köyde hayatta kalacaksan Super Flat Seed oynayacaksın. Yani ben gerçek oyunda köy bulamadık yani. <laughs> 5 saattir arıyoruz. Şimdi odunlara şey yapacağız. Çömeleceğiz. Ev yapacağız. Ziya ile birlikte.
Şey evi yapalım mı? Şu hani bir tane villa vardı ya. Hiç yapabilir miyiz ki?
Hey. Ne, çok uzun sürer kanka, onu yapamayız. Bu arada anında sağlık geldi. Bir tane cadı evi buldum ben. Bayağı yürüdüğümüz için. O cadı evinden cadıyı öldürdüm. Cadının içinden de anında sağlık çıktı.
Neredesin sen? Evi nereye yapıyorsun tam olarak?
Kanka şu bal kabakların yanı güzeldi ya. Dur bir dakika, geliyorum.
İyi ben oradayım zaten.
Şuraya kurulabiliriz kanka. Kanka oraya da çok uzak durmayalım ya. Şurası iyi, gel. Bak odundan bir tane şey çektim bak.
Neresi o?
Burayı iyi. Ormana yakın duralım. Bence. Ya bence.
Bak evimizin yanları yani tutacakları odundan olsun. Diğerlerini meşeden yapalım.
Olur, olur.
Tahtadan yani. Ve yani şimdi bir dakika kanka biraz kum kasmamız gerekiyor bizim.
Bakarız ya. Sen kumları, camları hallet. Ben odun kazıyorum.
Köklü.
Dinleyin.
Dörtlü olsun. Ki şöyle.
Ben bir keresinde Minecraft serimiz vardı 1.16.4'te.
Şöyle bayağı da
Böyle öküz gibi ben oynuyordum o seride. Bu böyle bir orman vardı ve ben o ormanda ağaç bırakmamıştım. Bir tane ev yapacaktım. <laughs> Bütün ağaçları bitirmiştim. Yaklaşık 4 tane falan elmas kazma bitirmiştim. Ay, elmas balta.
sen bizim server'ı demiyor musun?
Evet, bizim server diyorum.
Ben onda ağaç olmadığı için elitrayla uçtum, yeni bölgeler keşfettim.
Tabii oğlum, çünkü ağaçların hepsini ben kırdım. <laughs> Neyse bence kanka bu sıkıcı yerleri göstermeye gerek yok.
Ama benim yaptığım ev
Evi yaparken bir gösteririz istersen.
alır hocam. Ev bitirince gösteriyorlar.
Okey, ev bitsin arkadaşlar. Biz bir yapalım. Ondan sonra geliyoruz. Evet arkadaşlar, geldik.
Ne?
Biz evi şöyle yaptık.
Envanter.
Daha geliştireceğiz tabii. Camlarını ekleyeceğiz. Bir üst kat daha yapacağız. Oraya da balkon ekleyeceğiz. Şu zemini ziya... Odunum mu bitmiş cidden?
Evet. Git odun getir o zaman. Oo.
Odun kazayım ben. Artık videoyu buradan devam ettirelim. Ya kesmeye artık gerek yok bence.
Ha, bir tane kapım varmış benim. Neyse.
Ben koydum bile kapıları. <laughs>
Lan. Ha. Kart.
Ne oldu?
Bir an boş ver ya, bir şey olmaz. Kanka kaç tane odun getirdin?
8. <laughs>
<laughs>
Ula. Kanka şunun altını niye kırdın? Gözüküyor buradan salak. Bir de bunların altına mı koyacağız?
Bekle.
Gel uyuyalım. Aa, evde tavuk var.
Dur.
Abi lan.
Kes o zaman.
Kestim. Uyudum ben.
Kanka yukarısı benim, caz yapma.
<laughs> Bir günlük uyuyayım be abi.
Ya oğlum yukarısı benim ya.
<laughs> Ya oha. Direkt şeyi kırdım manyak. Tamam tamam hadi. Ağlama. Oğlum koyamıyorum. Heh. Hadi uyu.
Ben yatamıyorum ben de.
<laughs> Ezik. <laughs>
Uy, havada uyumak.
Çete yazıyor bir de.
Pış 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 pış. <clears throat> Evet arkadaşlar.
Geliyorum. Ev biraz komik durdu. Ama bir şey olmaz ya. Durur.
Camsız mamsız. <laughs> Cam getirdin mi? Aa dur dur dur.
Ay.
Tamam, ne yapıyor?
Kanka odunları düzeltiyordum.
Ne gerek var? Gözükmüyor zaten.
Kesin.
Koy içine odunları. Hıyar.
Oğlum üstümde boş eşya o kadar çok ki. 37 tane çiğ domuz eti var lan bende.
Onları ben kastım, koy. Pişirek yiyek.
Dur lan şunları alayım. Aa, iki tane. Ah!
Oy.
Ben pişiriyorum bunları. Bekle.
Kanka küreğim nerede? Demir küreğimi çalmışsın.
Lan ben çalmadım.
Yalancı.
Kanka sandıkta işte bak.
Üf, sonradan geldi ya. Nasıl lagıma bak be. Üf, lag var bende.
Oğlum lag çıktı, lag lag. Benimle ilgisi yok.
Tabii tabii.
Bence tarlayı şimdi yapalım mı? Videoyu bitirelim. 13 dakika oldu.
Tarla yapalım, sonraki video gösteririz sıcım. <laughs>
<laughs> Gel hadi videoyu burada bitirek.
Dur oğlum. Dur dur, evi bitirelim dur.
Bence evi ikinci bölüme bitirelim.
Ya oğlum dur.
<laughs> Evi diğer bölüme bitirelim kanka. Şimdi yapım aşaması.
Kaç kum lazım? Kaç kum lazım?
4, 8, 8, 10, 16, 16, 2, 4, 6, 8, 24 tane lazım.
24. <clears throat> Hemen götürüyorum usta.
Zaten fırınımızda yemeklerimiz pişiyor. Altışar altı.
Oregan paregan peregan paregan peresenpai. Bu videodan sonra biraz video izleyelim. Mesajı machine, machine.
Ne videosu? Bizim videolarımız mı? Oo! Aa! Aa!
Senin videolarını kim izler ki? Senin videolarını kim izler ki? Oy. Hadi şey seyirme. <laughs> Üzüldüm. <clears throat> Ama ne yapayım? Uy. Tamam tamam, gel hadi, senin videolarını 150 bin kişi izler. Barışcan'ı geçiyorsun sen. Ne yapıyorsun? Ya içi insan. Görüşürüz. <laughs> Boğul lan köpek. Üf, havliyim be üf. Tamam hadi gel, ağlama ya. Kıyamam kıyamam ağlayamam ya. Ben ağlıyorum ama bak.
Lan etler nerede?
Sandığa attım. Muamına mına mına.
<laughs> Sıcı.
<laughs>
Oho. Oo, 31 tane pişmiş domuz etim var. Ama artık 37. Oo, gampare.
Atmış tinte. Arkadaşlar teşekkür ederiz. Hayır kırma.
<laughs> Kırmıyorum lan. Sakinleş. Sakinleş. Babalarla sakinleş. Derdin ne?
Bari evin tepesini yap be. Üf.
Aa, odun kazayım. Merhaba arkadaşlar, bugün size bu kişi ne yapacağız kişi?
Gerek mi?
Evet arkadaşlar, bugün size bu kişi. Çok havli girmedim mi videoya? Aa, bugün mükemmel tavuklu sosu deneyeceğiz.
Tabii hep öyle.
Aa.
Dur video bitsin, ben biraz yemek yiyeyim. Acıktım le.
Oğlum 16-17 dakika oldu, bence artık yeterlidir be.
Tamam odun getir. Evi bitirelim.
One minute.
Evi belki kapak fotoğrafını yaparız.
İkinci katı şey yapacağız.
İkinci videoda yaparız.
Yani ikinci katı ikinci videoda.
Ve ikinci katı huş yapalım mı? Huş.
Yok lan, bok gibi duruyor.
Bence havli olur.
Yanlış koydum, onu kır.
Kanka senin yüzünden şu an salak gibi kaldık ortada.
Bir tane daha yanlış koydum. Ne oldu? Niye?
Dedi 24 tane lazım. Nasıl 24 lazım kanka, baksana şuraya.
<laughs>
Ya onu da ikinci bölüm yaparız bir şey olmaz. Ya 3 4 kaçıncı bölüm bilmiyorum artık. Evet gel dışarıdan evi kapak fotoğrafını yapayım. Ben kapak fotoğrafına şöyle ekleriz.
Bekle kanka dur. Hemen geliyorum.
Ha, oraya merdiven ikinci kat mı çekeceksin? Çek abi, çek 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 çek.
Çekil lan. Oy. Hadi görüşürüz. Ananı. Ah!
<laughs>
Belboşu.
I'm a simple temps.
Ananı avradını. Tamam neyse hadi gel.
Hop. Emelci. Oğlum suyu kapatsana.
Kapattım oğlum. Aa, yapışkan tuşlar. Oo. Kapattım, salak mısın?
Kanka salaksın ya. Suyu ben kapattım.
Lan elimde lan su, elimde salak.
Gel hadi.
Oha.
<laughs> Kovan boş.
Nasıl boş lan?
Vallahi boş kovan.
Aa, boşmuş.
Çöktüm suyuna. Gel. Gel gel buraya gel.
Evet arkadaşlar, bu videonun burada sona...
Gel buradan kapak fotoğrafı al.
Kanka ekran görüntüsü nasıl alınıyor bilgisayardan?
Ekran alın. Oy.
Oy. Dur telefondan çekeyim ben.
Buraları temizle ya. Evimiz önü havlu olsun oğlum.
Temizle temizle temizle. Dur lan, ışık çok az. Akşam çekiyoruz bu videoyu. Lütfen like atın.
Sizler için çok emek veriyoruz arkadaşlar. Like atmazsanız
Evinize bir gün gelir lahmacun söylerim.
evinize gelirim arkadaşlar.
Siz gece uyurken yorganın altından şing.
Evinizi
Abi ne yapıyorsun burada? Kardeşim.
like atmamışsın. Evinize gelip arkadaşlar sizin evinizin adresini bulup 1000 tane lahmacun söylerim. 20.000 lira ödemek zorunda kalırsınız, haberiniz olsun.
<laughs> Tamam, çektim fotoğrafı.
I
Evet arkadaşlar, bu oyundan da burada sonuna geliyoruz. Evet arkadaşlar, bugün de bir... Aman gün ölüyorum.
Gel lan azik.
Kanka yarım kalbim var.
<laughs> Ölme.
Oy.
Tam bir tane daha vuruyordum.
Oy. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı, zıplamayı unutmayın.
Gel al, hiçbirine dokunmadım, gel. Disco, fitness, fitness, disco.
<laughs> İyi oldu lan aslında. Evet arkadaşlar, diğer bölüm madene inip elmas bulacağız.
<clears throat>
Çok iyiyiz. Evet.
Hatta gel evimizin yanına maden kuralım. Sonra elması bulalım. Bir şey diyelim. Oha arkadaşlar elmas bulduk. Oha, oha arkadaşlar.
Neyse hadi bu videodan bu kadar. Görüşürüz. Ziya son bir şey de 3 saniyen var.
Like atın, abone.